Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün kırk Ambar Marin e, malzemeleri hurdaların olduğu yerdeyiz. Lafı toparlayamadım. Yani e, marin malzemelerin hurdacısı diyelim. Çok uyguna burada malzemeler falan var. Gelelim bakalım içeride neler var. Bu hareketli pervane ne kadar?
Evet. yedi bin beş yüz.
yedi bin beş yüz lira. Çok iyi. Bu her şafta oluyor mu?
Yok, onlar Volvo Penta'nın e, konikli değil onlar, şeyli. Freze, frezeli.
Düz mü? He, frezeli. O zaman Volvo Penta'nın açılır kapanır pervane ihtiyacı olan sorsun.
<laughs> Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Bunlar bot şarteller.
Yok şimdi.
<clears throat> Bot şartel fiyatları ne kadar?
yedi yüz elli T L.
yedi yüz elli lira. Ufağı var.
O küçüğü bu bin beş yüz T L. E, kumanda da edebiliyorsun yani.
bin beş yüz.
Düğmeyle de kapatabiliyorsunuz onu.
Ha, düğmeyle de kapı biraz daha özellikli.
Evet. Güzel, evet. Elektronik.
İskele sancak lambaları. Capskolar. Capsko lastikleri daha doğrusu. <clears throat> Şunlar ne?
Üstü bağlı.
Ha, usturmaça. Hmm. Değişik. <clears throat> Hmm, burada görmediğimiz parçalar da varmış. Bunlar da büyük liftin galiba.
Yok, onlar e, Vardavela şeyleri. Kunterleri.
Ha, tamam tamam. Evet.
Açılı kapanıyor içerisinde.
Bayağı değişikmiş. Evet. Neyse biz de öğreniyoruz. <laughs> Burada da liftinler var. <clears throat> Evye ne kadar?
Evi bin T L.
Evye bin lira. Bunlar var. <clears throat> Şu parçalar şeyin değil mi? Vinçlerin.
Vinçlerin, evet.
Telsiz. Şu üstündeki ne?
Hangisi?
Şu.
Şu, bu da telsiz.
Ha, evet. O da telsiz.
Şurada ocaklar var. Ne kadar çok malzeme var değil mi? Şimdi böyle gideceğiz. Ondan sonra buraya çekeceğiz. Evet, bunlar tesadüfen geçen sene de vardı. Burada gene lipsinler var. Gazlı amortisörler. Papağan kilit. Kasnaklar. Tamam. Burada dev usturmaça var. Halatlar var. Düzüm olan kürekler. Hmm, pasarel de çok güzel. O dalış kurşunları. Evet. Ellerim fena oldu. Her tarafım kirlendi.
Ah, pasar.
Evet. Her şeyi ellersen böyle olur.
Hmm.
Hmm.
Ha, sonraki içerik.
Bol nikel içerikli. Değil mi? Arabaya geç istersen. Ben şimdi oyuncakçıdaki çocuk gibiyim. <laughs>
Evet. Ama bu duman güzelmiş.
Değil mi? Çok güzel. Bakayım.
Şöyle.
Ah, çocuk oyuncağıyla oynuyor. <laughs> beş yaşındaki çocuk. <laughs>
<laughs> Beş. Aslında dört buçuk.
Hepimiz için, iç, içimizdeki çocuğu yaşıyoruz.
Dört buçuk.
Hiç kimse böbürlenmesin değil mi? Bunlar da e, salıncaklı e, fırınlar.
Hmm.
Şöyle bir şeyimiz var. Ah, yemek zamanı.
Burada Webasto da var. Kontrol paneli lazım olanı. Kontrol panelinin fiyatı nedir?
Hangisi?
Şu e, pano
bin beş yüz T L.
bin beş yüz lira. Webasto'nun fiyatı nedir?
Webasto bin lira.
bin lira.
Parçaları eksik ama.
Parçaları eksik. Tamam.
Mazot pompasıyla gösterge paneli yok.
Onlar satılıyor zaten, basit şeyler. Burada da gösterge panelleri, paneller, normal paneller falan var. Bu woofer'da eşantiyon. <laughs> Burada göstergeler var. Çok çeşitli göstergeler var. Anahtarı olan bir gösterge. Sintine pompaları. Hı, gaz ocakları. Ha? Bunlar genelde ırgatlarda kullanılıyor değil mi röleler?
Irgat var evet. Irgat sebebi.
Irgat sıra neydi?
Kedimiz de çeker bak orada.
Ha, nerede kedimiz?
Yatıyor.
Aa kedi. Vallahi bu. Şşt, lan. <laughs> Kedinin e, keyfi süper. Bunu
Uyumuş bak. Normalde kaçardı o. Tam dalmış.
evet kaçması lazım. Bu ne?
E, tuvaletlerin panosu düğme.
Ha ha düğmesi tam. Kontrol paneli.
Kontrol paneli.
Blower galiba.
Blower evet.
Blower. Bu ne?
Buzdolabı.
Bunun fiyatı nedir?
bin T L.
Şey on iki volt değil mi?
on lira.
on iki volt. Burada yemek şeyi var. Burada moda mıdır nedir? Tekneler akşam olunca çakar yakıyor.
Tekneler mi?
Ha? Şey Bodrum içinde, Bodrum'un içinde. O demirlemiş yelkenler, motor yatlar falan var ya.
Allah Allah.
Vallahi. Bu dümenin fiyatı nedir?
üç bin beş yüz T L.
üç bin beş yüz. T M C'nin şeyi.
İskele sancak fenerleri. Semaverler. Bu da rüzgar sensörü galiba. Eksik mi parçası?
Evet.
Hı?
Eksik evet.
Değil mi?
Hı hı.
Evet. Bir otopilot takımınız var mı?
Çok yok.
Yok değil mi? Gelir mi? Belki.
Belli olmaz.
Değil mi? En çok teknecinin soracağı soru.
İki.
Servis aküleri. Şimdi bunlar e, kaç volt, kaç amper? Fiyat nedir?
iki yüz otuz, iki yüz otuz beş amper var.
iki yüz otuz beş amper.
Aynen.
Tamam. Şöyle gösterelim. Ters de olsa.
Yani böyle gidiyor işte küçükten büyüğe doğru.
Tamam. iki yüz otuz beş amperden bahsedelim. E, fiyat nedir?
Bunlar iki bin beş yüz T L. Neyse.
iki bin beş yüz T L. Şimdi peki ömürleri nedir? iki bin, iki bin beş yüzü verdiler servis aküsüne.
Hı hı.
Hani.
Yani şimdi bunları zaten e, ikinci el olduğu için garantisi olmaz ama biz ne yapıyoruz?
He.
Adam e, bugün aldıysa e, tarihini atıyoruz.
Evet.
Bir hafta on gün içerisinde bozulursa tekrardan iade alıyoruz.
Hı hı. Şey, e, akülerin hani bunların bir değerleri var ya, hani şu değerde deniyor ya.
Yani tabii makineyle ölçüp veriyoruz biz.
Ha, yüzde kaç değerde mesela?
on birin, on birin altına düşenleri koymuyoruz zaten.
Ha, satılığa koymuyoruz diyorsunuz.
Koymuyoruz.
iki bin beş yüz dediniz.
iki bin beş yüz T L.
Tamam. Bende iki yüz, iki yüz amper jel var. Bunlar jel mi? E, lipo.
Bunlar, bunlar bakımsız olan şu jel.
Bu jel.
Bu jel evet.
Bakımsız olan e, lipo batarya olarak mı geçiyor? Yani birçok insan hani konu hakkında acemi ya.
Yani bilmiyorum onu yani.
Lipo batarya e, tam bakımsızdır.
Bunlar tam bakımsız olanlar.
Tam bakımsız.
Tam bakımsız. Zaten bunlar yedi sekiz sene gidiyor bir teknede ömürleri.
Hani evet. Şöyle bir Exide.
Exide.
Bu zaten bu Exide'lar bayağı bir randıman verdi.
Exide, Vicron, Mastervolt zaten akülerin içerisinde.
Evet. İhtiyacı olan kaçırmasın. Şu da iki yüz otuz beş.
Evet.
Bunlar büyük bir tekneden çıkmış demek ki, bir seri.
Tabii büyük motor yatan çıkan. Bir, bir tanesi bozulmuş.
Evet. Hmm.
Diğerlerinde mecbur çıkartıyorlar sıkıntı için.
Çıkarttı. Tabii sıkıntı olmasın diye.
Sizin ırgatların motorundan olabilir bunlar.
E, evet, evet. Bebek bunlar. yirmi dört volt, yirmi dört, yirmi dört.
Şimdi bendeki iki yüz amper olduğu için iki yüzden devam etmek zorundayım. Güneş paneli destekliyor ya. Kilit. Çok da güzel aksesuarlarınız varmış.
Satılık değil.
Onlar tabii süs, <laughs> satılık değil.
Burada kurşunumuz var, dökme kurşun.
Dökme kurşun.
Ağırlık için.
Oo, ağırlık için. Hani teknede balans varsa bir
Hmm.
Evet.
tarafa yığmak için değil mi? Her tekne stabil durmuyor.
Hmm.
Mesela e, hani fazla yatan tarafın diğer tarafına ağırlığı basıyorsunuz.
Ben ceplerime doldurayım uçmamak için.
<laughs> Uçmamak için.
Ondan jeneratör var. dokuz K var.
dokuz kilowatt, dokuz kilowatt. Fiyat nedir?
Fiyat seksen bin.
seksen bin.
dokuz bin saatte.
dokuz bin saatte. Çok güzel. Irga, şey, halatlarımız falan var. İstenilen metrajda var değil mi halatlarımız?
Yani var, evet. Kesersin.
Çok güzel. Sen onu göz öldürdün ama ben sana yaparım aynısından. Üzülme.
Satılık değil.
<laughs> Dev bir usturmaça var burada. Ondan sonra dalış elbiseleri. Sonra içeride ya da dışarıdan mı bakalım?
Zaten çok büyükmüş. Sen böyle bak.
Nasıl?
Zaten çok büyükmüş.
Onun daha kibarını yaparız. <laughs> Neyin flaşı o?
Bilmiyorum, bir arkadaşımız istemişti, ben yok dedim, baktım.
<laughs> Evet. Burada merdivenler falan var. Burada yelken direği var. Bu yelken direğinin fiyatı nedir?
Hangisi?
Şu yelken direği en üstte.
üç bin lira.
üç bin lira. Kaç metre?
Kaç metre? Yaklaşık beş metre falan herhalde.
Bizim birader direğini kırdı da vallahi bilseydik. <laughs> E, uyar uyar.
Uyuyor mu?
Hani şey yaptık, kestik biçtik yaptık. Biz tornacıyız ya ama e, bilseydik telefon açar gönderttirirdik. Neyse en azından hani Allah göstermesin de aklımızda kalsın. Bunlar normal paslanmaz halatlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Videomuzu beğeniyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.